Jüri üyemiz lütfen dinleyin. Evet. Bu gecede uyku yok gözlerimde. Bura <laughs> yüksek ses, tamam. Bu gecede uyku yok gözlerimde. Buram buram sen kokuyorsun. Gözlerim senin gülüşünü özledi. İçtenlikten gülümsemeni özledim. Kalbimin en güzel yerinde yer edindin. Desem inanır mısın? Belki de inanırsın. Belki de hiçbir zaman inanmazsın. Yaşadıklarımız duygularımızı körleştirdi.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Hem de öyle bir körleştirdi ki gerçek sevginin hangisi olduğunu anlayamaz olduk.
Efendim? Öyle, öyle diyorlar ya. Olur, neden olmasın? Bakarım ben.
O mu ben mi? Jüri üyemiz lütfen dinleyin. Evet. Bu gecede uyku yok gözlerimde. Bura yüksek ses, tamam.
Duyuyor da. <laughs>
Duymuyorum, el kol hareketi yapıyorsun. Dikkatimi çekme.
Ha, duymadın mı?
Bu,
Ekrana dokun da aldı kapanmasın.
bu gecede uyku yok gözlerimde. Buram buram sen kokuyorsun. Gözlerim senin gülüşünü özledi. İçtenlikten gülümsemeni özledim. Kalbimin en güzel yerinde yer edindin.
Aynısını ben okuyacağım.
Desem inanır mısın? Belki de inanırsın. Belki de hiçbir zaman inanmazsın. Yaşadıklarımız duygularımızı körleştirdi. Hem de öyle bir körleştirdi ki gerçek sevginin hangisi olduğunu anlayamaz olduk.
Bana bakmadan okusanız daha güzel olacak bu şiir ama.
Kaç puan? Yo, sana bakmıyorum.
<laughs> Anla duyuyor da, duyuyor da.
Duymuyorum, duymuyorum, hareketi yapıyor, hareketi yapıyor, hareketi yapıyor.
Ha, ha, duymadın.
Ekrana
Okuyacağım.
Harika.
Ben tabii Ayfer Hanım'ın e, okuduğunun üstüne okumam çok sağlıklı olmaz ama.
Bak bir önceki şiirde hoşuma gitti çünkü o onu okurken duygu hissettim ama bunu bu duygu hissetmedim.
Bu defa sen not vereceksin üçümüz arasında. Muhtemelen anneni seçeceksin ama neyse yine de şansımı deneyeyim.
<chuckles>
Bu yani.
Tamam kaptan.
Bakalım hocam.
Evet. Senin için okuyorum. For you, mister Maviş.
Yes.
Bu <laughs> Hadi İngilizce konuşalım.
Listen to me. <laughs>
We wait you.
Evet. Bu gece de uyku yok gözlerimde.
Hı.
Buram buram sen kokuyorsun. Sana bakarak okumamam <laughs> lazım. Sami Evet.
Çekiyor çekiyor.
Gözlerim gülüşünü özledi. İçtenlikten gülümsemeni özledim.
Hop nereye?
Kalbimin en güzel yerinde yer edindin.
Yakalandık yani. Teşekkür ederim.
Desem inanır mısın? Belki de inanırsın.
Olur olur. Olur inşallah.
Belki de hiçbir zaman inanmazsın.
Neden olmasın? Okuldan kitabı çıkartayım.
Yaşadıklarımız duygularımızı körleştirdi. Hem de öyle körleştirdi ki gerçek sevginin hangisi olduğunu anlayamaz olduk.
Ben yayın evi olarak burada varım da kitapçıya bıraktım burayı.
Evet, bu şiiri çok güzel yazdım, farkındayım.
Yayını bırakın sadece bugün ve yarın yazarlarımıza etkinlik yapalım diye geldim.
Ama şiiri yazarken şiirin kurallarına uygun yazman gerekiyordu. Yani mantık hataları yapmaman gerekiyordu. Satırları birbiriyle ilişkilendirirken daha dikkatli olman gerekiyordu. Ve ben okurken çuvallamamalıydım. Çuvallama nedenimi
Ama bunu
Ama bir şey söyleyeceğim.
anlatabildim mi?
en güzel ben okudum değil mi?
Okuyabilenler okudu yani.
Evet.
Zor
Ya.
Peki.
şiirleri okudum.
Okuyacağım.
Harika.
Ben tabii Ayfer Hanım'ın e, okuduğunun üstüne okumam çok sağlıklı olmaz ama.
Bir önceki şiirde hoşuma gitti çünkü o onu okurken duygu hissettim ama bunu bu duygu hissetmedim.
Bu defa sen not vereceksin üçümüz arasında. Muhtemelen anneni seçeceksin ama neyse yine de şansımı deneyeyim. Bu yani.
Tamam kaptan.
Bakalım hocam.
Evet. Senin için okuyorum. For you, mister Maviş.
Yes.
Listen to me. <laughs>
<laughs> Hadi İngilizce konuşalım. We wait you.
Evet. Bu gece de uyku yok gözlerimde.
Hı.
Buram buram sen kokuyorsun. Sana bakarak okumamam lazım. <laughs> Sana evet.
Çekiyor çekiyor.
Gerçekten tabii o şiir kitabımı da basmak istemedi kendileri ya da basarsa, hoş geldin bu arada. Ee, işte
Kim o, bana mı diyor, bana mı gönderme yapıyor gene? Abdurrahim bak buradan telefonu bir fırlatırım sana var ya.
aman aman onu şimdi yapma.
Arkada da magazinciler çekiyor.
Senin telefonu fırlatırsın.
Kavgam yok seninle. Aynı düşün, farklı yalanlarız.
Ah, bana bakmadan okusa daha iyi olacak da.
Aç gözlerini bak. Bunlar yarım kalanlar.
Taşıyorum zaman omuzlarımda.
Yük değil.
Yük değil.
Yokluğun yük.
Yokluğun yük değil. Başağı buğdayın, özgürlüğü acının ve durağı nedensizliği.
Nedensizliğin.
Şiir okumadan olmuyor. Şiir okumam lazım bir kere.
Kavgam yok seninle.
Bak pes etti, ben ettim mi?
Zaten şiir okumadım ha. Bir şiire konsantre.
Bütün mücadele. Gerçekten tabii o şiir kitabını da basmak istemedi kendileri ya da basarsa, hoş geldin Burhan'cığım. Ee, işte
Acaba bana mı, bana mı gönderme yapıyor gene? Abdurrahim bak buradan telefonu bir fırlatırım sana var ya.
aman aman onu şimdi yapma. Senin telefonu fırlatırsın.
Kavgam
Kavgam yok seninle. Aynı düşün, farklı yalanlarıyız. Aç gözlerini bak, bunlar yarım kalanlar. Taşıyorum zamanı omuzlarımda. Yük değil, yokluğun yük değil. Başağı buğdayın, özgürlüğü acının ve durağı, nedensizliğin. Kavgam yok seninle. Bütün mücadelem kendimle. Sorgusuz kabullendim hayatı. Sorgusuz inandım. Kaybetmek mi? Kaybedecek bir şeyim yok ki. Sen yoksun. Bu şehir ıssızlığında çalacak bir kapım yok. Geceye akıyor mısralarım. Sabaha ulaşmak için gayretim yok. Detayında bir anın, gözlerim bakıyor. Sesleniyorum eksikliğine. Ne kadar yol gitsem de varacak bir sen yok.
Varacak bir sen yok.
Hocam ya.
Okurken biraz zorlandınız tabii ama ilk okuyuş.
E tabii yeni ilk okudum. Bir iki yerde sıkıştım ama bilmiyorum. Sami Bey'den iyi okudun değil mi?
Yani Sami Bey katliamdı. Şey yani o da iyi okudu hani fena değildi. Kendisi şu an izliyor beni. O yüzden değişti kelimeler.
Ne okudun?
Ee,
Hocam ya.
okurken biraz zorlandınız tabii ama
E tabii yeni ilk okudum. Bir iki yerde sıkıştım ama bilmiyorum. Sami Bey'den iyi okudun değil mi?
yani Sami Bey katliamdı. Şey yani o da iyi okudu hani fena değildi. Kendisi şu an izliyor beni. O yüzden değişti kelimeler.
Omur gökyüzü. Kalanlar dost sandı her sahte yüzü. Duydu da aldandı yalandan özü. Gerçekler sahteye tutsaktı kaptan.
Kaptan
Yudumla çayını, kalmadı vakit.
kalmadı vakit.
Topla saatleri, bavulunla git.
Bavulunla git.
Zamanı sessizlik içinde erit.
Sessizlik
Ruhunda gelgitler tutsaktı kaptan.
kaptan.
Vedalar mı zordur, aldırma buna.
Aldırma
Kır artık dümeni yokluk yoluna.
yokluk
Varmaya az kaldı sabrın sonuna.
sabrın sonuna,
Limanlar kalmaya tutsaktı kaptan. Belli olmaz sonu bu hikayenin.
belki bir yön çizer.
Belki bir yön çizer nasır ellerin. Rüzgara sarılmış bak yelkenlerin. Hesaplar, kitaplar tutsaktı kaptan. Bitti. Belli olmaz, olmaz hikayenin, hikayenin.
Olmaz, olmaz, sonu.
Belki bir yön çizer,
Belki bir yön çizer, çizer, sır sır ellerin. Rüzgara rüzgara sarılmış bak yelkenlerin, hesaplar, lar, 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 tutsak, tutsak, kaptan. Bitti, bitti.
Şöyle durayım da yan profilden iyi çıkmıyorum.
Doğal
Sana kızgınım.
Bana.
Özellikle sana söylüyorum. Tabii şiir bu.
<laughs>
Sana kızgınım, kendime dargın. Dinmeyecek beynimin uykusu. Sensiz yarımım, aslında değilim ama yarımım. Seninle sürgün.
Var yarım bir yarımlık var sende, onu biliyorum. <laughs>
Evet var, o doğru. Seninle sürgün. Ne yaşam var sonunda, ne de yanlış söyledim. Ne ölüm var sonunda, ne de yaşam muştu.
Tamam da kardeşim sen ben ben karıştırdın galiba beni.
Yıl iki bin dört.
Beni beni karıştırdın galiba sen.
Karıştırdım evet.
Ha.
<laughs> Şöyle durayım, şöyle durayım. Yan profilden iyi çıkmıyorum, iyi çıkmıyorum. Sana kız, sana kızgınım, kızgınım.
Bana, bana.
Özellikle sana, özellikle sana söylüyorum. Şiir, şiir. Sana kız, sana kızgınım. Kendime dargın, kendime dargın. Dinmeyecek, dinmeyecek beynim. Sensiz yarımım, yarımım değilim ama yarımım, yarımım.
Var yarım var yarım var sende, var sende, onu biliyorum.
Seninle sürgün, sürgün. Evet, var, var, var.